Siyasetçiler başaramıyorsa gerçekten de kalıcı koltuğa yapışan bir tutum sergilememeliler. Ben şunu söyleyeyim, yani şu savunduğumuz program, ortaya koyduğumuz bu yüksek demokratik çıta eğer Türkiye toplumundan yeterli desteği alamıyorsa bu bizim eksiğimizdir. Bu programın hatası, partinin hatası değildir. Yeterince anlatamamışız demektir. Eğer eş başkan olarak ben bunu anlatmayı, toplumu ikna etmeyi başaramamışsam ve 7 Haziran seçimlerinde partim benim hatamdan dolayı doğru anlatamadığım için %10 barajını aşamamışsa 7 Haziran akşamı kesinlikle görevi bırakırım. Bu Türkiye toplumuna karşı da partimize karşı da sorumluluğumuzun gereğidir. Çünkü siyasette yeni bir tarzı oturtmaya çalışıyoruz. Madem öyle söylemimizle, yaşamımızla, pratiğimizle oturtacaksak hakiki olmalıyız. Başaramıyorsak ısrar etmenin bir anlamı yok. Bizden daha iyi başaracaklar mutlaka bu programı iktidara taşıyacaklardır. O ben değilsem, Figen Hanım değilse, şu andaki yönetim değilse, başka yönetim bunu başaracaksa ısrar etmenin hiçbir anlamı yok. 7 Haziran akşamı <clears throat> şu program Türkiye genelinden %10 altında bir oy almışsa kesinlikle görevi bırakırım.